Hiç beklemediğin bir anda, yıllar sonra, kalbinin derinliklerine gömdüğün biriyle yeniden karşılaştığını hayal et. Bir zamanlar seni en çok seven ama en çok da inciten kişiyle. Ne geçmişin acısı silinmiş, ne de o bakışlar değişmiş. Bu bir mucize mi, yoksa kaderin sessizce ördüğü bir iyileşme yolu mu? Bugünkü hikayede, ayrılığın küllerinden doğan gerçek bir aşk hikayesini paylaşacağım seninle. Affetmenin gücünü, duygusal yaraların nasıl sarıldığını ve yıllar sonra gelen bir özür dilerim in hayatı nasıl değiştirdiğini birlikte keşfedeceğiz. Sonuna kadar dinle, çünkü bu sadece bir aşk hikayesi değil, aynı zamanda senin de içinde cevaplar bulabileceğin bir iyileşme yolculuğu. Mert ve Elif. Üniversite yıllarında başlayan, her bakışta yeniden aşık oldukları bir ilişki. Fakat gençlik, gurur ve korkularla dolu bir dönemde ayrıldılar. Mert, Elif'in duygusal ihtiyaçlarını göremedi. Elif ise susarak sevdi. Zamanla iletişim koptu, kırgınlıklar birikti. Ayrıldılar. Yıllarca birbirlerini sosyal medyada gizlice izlediler ama hiç konuşmadılar. Ta ki Elif'in bir gün Mert'e rastlamasına kadar. Kalbi yine çarptı. Ama bu defa acıdan değil. Anılar su yüzüne çıktı, kelimeler boğazlarında düğümlendi. Mert ilk kez, "Seni anlamadım, özür dilerim" diyebildi. Elif ise ilk kez, "Beni affetmeni istemiyorum. Ben seni affettim" dedi. O anda, yılların getirdiği yük ikisinin omuzlarından düştü. Gözlerinden yaşlar süzülürken, sadece geçmişi değil, kendilerini de affettiler. Bu hikaye sadece Mert ve Elif'in değil. Kalbinde affedemediğin biri varsa ya da kendi hatalarınla barışamamışsan, bil ki, gerçek iyileşme yüzleşmekle başlar. Bazen özür dilerim demek, bazen de sadece sessizce affetmek gerekir. Çünkü affetmek, karşındakine bir iyilik değil, kendine açtığın bir kapıdır. Belki de sen de bir gün, beklemediğin bir anda, geçmişinle barışıp yeniden aşka yürüyebilirsin. Şimdi yorumlara "Ben de affetmeye hazırım" yaz ve bu videoyu paylaş, çünkü bir yerlerde bu hikayeye ihtiyacı olan bir kalp daha var. Unutma, gerçek aşk bazen yıllar sonra geri döner. Ama sadece kalbin iyileştiyse.